Köyün hocası köyün erkeklerini toplayarak yakında kanlı ayın yeniden çıkacağını ve insanlığın selameti için bir kurban vermemiz gerektiğini söyledi.
Da Hidayet.
Kara bir düğüm var burada.
Eyyetuhal kudra udhuli buzur hazer recul ve hazihil mara. Eyyetuhal kudra udhuli buzur hazer recul ve hazihil mara. Eyyuhal efrit İza kunta huna cavibni.
Olmazsa daha güçlü bir büyü var dediydi.
Geri gönderemiyorum. İfrit musallat oldu başıma. Size de musallat olacak. Buralar hep toprak oldu benim.
Şimdi sabredersen sana musallat olanı yakacağım.
Kalkın! Kalkın!
Musallat 2. 2 Aralık'ta sinemalarda.
Küllühum ve cehsiyil beyte. Ve huzminhu ve udilence. Allahümme huzmin gayri ve udili velede. Eteyiptu kesirem ve surne. İn aratu fil ahireti fel cenne fil measiyeti emhinni. Ve in telabtü min gayri mededen ve ercini elimni. Ve cemi'ül ervahi ve surne. Ve measiyetü rekabeti.
Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. İstediğiniz türde filmler varsa da bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.